Evet arkadaşlar yepyeni bir bölümle hepiniz de hoş geldiniz. Bugün patenlerle avcılarda geziyoruz. Ve size iki tane dostumu tanıtacağım. Biraz öndeler onlar. Yetişeceğim onlara. Evet gidiyoruz. Zap! Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Yes baby.
Evet bu Hüsam Hamdu.
Dayı tarafı.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet gördüğünüz gibi Mustafa'yı da göster oğlum.
Evet size Mustafa'yı da tanıtayım.
Ben Mustafa Ramazan. 18 yaşındayım. 20'ye de gireceğim.
Bekarım.
<laughs> 18 yaşındayım 20'ye gireceğim.
Ben de bekarım. Hüsam Hamdo. Gördüğünüz gibi burada İstanbul'da iki ev sahibi olarak geçiniyorum. Sigortam yok ama onu da inşallah yakında yaptıracağım. Evet Hasan Türk Bey.
Evet arkadaşlar.
Ben kendimi tanımatmadım.
Tam buna Mustafa kendini tam atacak.
Mustafa da Türk vatandaşı oldu bu ara.
Selamun aleyküm. Ben Mustafa Ramazan.
Abdi'den gidiydin hani?
Ee, Instagram'da kısaca Mustafa Ramazan 17 diye bulabilirsiniz.
Abdi sattın amına koyayım.
Ondan sonra bir dükkanım var. Allah razı olsun şöyle ufak küçük beni idare edebilecek kadar.
Oğlum dükkan bizim dükkanımız mı? Ben de hastane size iki gibi koskocaman 6-7 tane 10 tane dikiş makinesi var.
Ondan sonra ondan sonra yani hafif bir tane arabamız var şöyle.
Gerçekleri anlat Mustafa lütfen yani.
Şöyle bir de ikinci arabamız var o da küçük bir şey. Anlayacağı fakir fakir geçiniyor.
Gerçekleri anlat.
Kısaca.
Evet arkadaşlar demek ki aralarındaki en zengin olan benim.
Biraz daha da He, şeyli telefonum var.
Bizim bir tane arabamız var Mr. Beast'in canlar fıs. <laughs> Mr. Beast'in canlar fıs. Aynalar elektronik. Bir de şeyi var. Bir de kirada evimiz var. Bir de düğenim var.
Allah'a çok şükür ben de fukarayım.
Avşahat da benim ortağım. Bir de Avşahat var. Avşahat'tan ortak işlik dükkanda. Gene kodaşımız var Yusuf. Geri zekalı kardeşimle işlik. Bir de şey var. Hüsemgül var.
Evet benim. Benden bahsediyor.
Hani bahsediydi ya iki tane evim var sigortam yoktur. Ee, bilmem ne fakir fakir geçinik. Bu da o. Aralarındaki en zengin olan benim. Çok şükür her şeye rağmen herkese rağmen yaşıyoruz.
Dimdik ayaktayız.
Evet size şöyle bir de e, batan güneş manzarasını göstereyim. Kanka ben bunu ayna olarak da kullanabilirim ha şöyle bak hele. Kızgın güller. Ayna ayna kanka bak. Hele.
Ağlam iskelet.
Ayna elektronik.
Bizimkiler iskelet lazım akıcı.
Bak.
Oğlum ileride vardı zaten geri zekalı.
Ha.
Ha.
Ben söyleyeyim ya.
Ne pek
Evet arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik.
<laughs>
Hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Paten sürmeyi tavsiye ediyoruz.
Evet.
Eğlencelidir, zevklidir, spordur.
Şimdi size patenleri de göstereceğim. Gönüllere düşmüş olanayım. Mustafa. Kameradan habere çekiler ayakları.
Ya.
Nereye çekeceğim bu abi ayağım değil ki.
Ben kendi kendi ayağımı çek.
Akıl, akıl bisiklet aldıyız.